Vay. Eyvallah. Amcim. Sağ Sağ olasın. Oh. Böyle ne kadar güzel oldu. Telefonsuz, hiçbir şeysiz. İnsan kendini ne kadar hafif hissediyor. Biz niye taşa bekliyoruz? gidiyoruz? Dilsiz bizi gelir alır sanıyordum ben. Eve gitmek istemiyorum ondan. Nereye gitmek istiyorsun? Bakarız. Yani yaparız bir şeyler. İyi. Sıkıntı yok. Arabayı da çektirmek lazım. Dilsiz halleder. Sıkıntı yok. Hadi üşüdüysen geç geç. Nerede kaldın bu oğlum? Geçmiş olsun abi, iyi misin? Yenge geçmiş olsun. Sağ ol Dilsiz. İyi, i̇yi bir sıkıntı yok oğlum, tamam. Getirdin mi dediklerimi? Getirdim abi. Hepsi arabada. Hülya da hazırlamış bir şeyler. Sim kartları ben telefonlara taktırdım. Eski numaraları da verdim. Rehberi kaydettiler hepsini. İyi, tamam. Benim emaneti uçurmuşlar. Seninkini indirsene bana. Ferhat, ne olur. Silah almayanlar lütfen. İyi tamam bırak tamam. Gülsümler nasıl? İyi diyelim iyi olsunlar yenge. <laughs> i̇yi sen şunu al. Şu hemen sağdan geçince Seher adında bir kadın var. Zaten böyle kımıl kımıl bir kadın. Yani sıkıntı olmaz her türlü bulursun kime sorsan. Bu parayı ver mobletle bırak kadına. Çocuklar da bir şeyindir. Хорошо, отлично. Отпусти, Çok merak ediyorum. Niye geldik buraya Ferhat? Yarım kalan hikayemizi tamamlamaya. Aldı mı? Hikayemiz? Masal kafasından çık dememiş miydin sen bana? Çok konuşuyorsun yine biliyor musun? Sana gıcık oluyorum biliyor musun? Söylemiş miydim? Defalarca. Sen gülümsüyorsun baya baya. Ha, i̇lk başta dedim acaba yüz felci falan olabilir mi? Yok bayağı gülümsüyorsun. gözün içi gülümsüyor. Hala çok konuşuyorsun. Oyun kurusun. Yürü. Yürü. <laughs> Yürüyorum. Ah, ah, ah. Dur dur bırak bırak of. bırak para. Bıraktın Emir komuta zinciri. Yürü. <laughs> Ağrın var mı senin? Geçti geçti sıkıntı yok. Hafifti yani o zaman. Doktor iyiydi diyelim. Hasta sağlamdı diyelim. İflah olmaz diyorsun ha. Al bakayım. Hayır canım. Zaman diyorum zaman. Yine ne diyorsun acaba? Gülşen ne yapmıştır acaba? İyidir herhalde. İyidir yani. Babasına haber vermişler mi? Vermişlerdir, vermişlerdir de... ...biraz sıkıntılıdır tabii o şimdi. Yani dar geliyordur ona orası. Ve tezkere izin falan kolay vermezler şimdi. Nasıl mutludur kim bilir? Öyledir. Hayırdır, ne gülüyorsun sen yine? Yani ne, neye gülüyorsun? bebeği kucağına aldığın an o kadar komik değildi. Yani öyle tutuşturunca elimize. komiktir herhalde. Tabii silah değil ki öyle kolay tutasın. Ya biz de ilk defa bebek tuttuk. Ama bir şey söyleyeyim mi sana yani böyle güzel... Şu an çok huzurlu burası. Sessiz ama değil mi? Silah yok. Öyle. Ver demedin değil size. Ne alma dedim. Çok düşüncelisin. Teşekkür ederim beni kırmadığın için. Eyvallah. Bir şey merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum Ferhat. Söyle silahın olmadığı zaman kendini böyle eksik hissediyor musun? Tuhaf, ne bileyim. Sürekli tehlikedeymiş gibi. Yani tabii. Sen yanımdayken her zaman tehlikede hissediyoruz kendimizi ama. O ne demek şimdi? Nasıl? Yani tehlike senin göbek adın kızım. Ya. <laughs> ben iki tane güzel cümle çıkacak ağzından. Onu da yarıda kesiyorsun. Sen de zorlama işte yani. Ben senin sorunun ne buldum. Biliyorum yani. Doktor teşhisi koydu yani ha. Öyle. Neymiş söyle bakayım. Sen beni değil... ...kendini sevmiyorsun. Görüyorum. Bak öyle bir devirde yaşıyoruz ki insanlar boy boy kendi fotoğrafını çekip paylaşıyor. O kadar seviyorlar kendileri. Ama sen kendini sevmiyorsun. Yalan. Mudakta <laughs> <laughs> yapıyorlar. Biliyor musun böyle? <laughs> Çekiyorlar yani kendilerini. Lafın gelişi diyorum Ferhat. Lafın gelişi o. Ya yani bizi bozar kızım öyle şeyler. Tamam. Yani telefonla. Öyle iş olur ya? Uyuz oluyorum biliyor musun öyle tiplere de? Sen onu bunu bırak şimdi. Tedavi neymiş onu söyle bakayım. Söylesene. Hasta tedaviye cevap verirse tabii. Nasıl verecek? Böyle tedavi mi olur kızım? <laughs> ha? Bir dur, bir sus, bir şey söyleme bir kere de. İyi tamam, sen de önüne bak, öyle gözüme bakma. <laughs> İyi ama yani hava da güzel değil mi? <laughs> geldik. Sus dedim, sus. Değişik oluyormuş böyle de biliyor musun? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.